Tarlaya ev yapılır mı? Her tarlaya ev yapılmaz. 5000 metrekarenin altında hiçbir tarlaya ev yasal olarak yapılmaz. 5000 metrekareden büyük dahi olsa, kadastral yolu yoksa tarlaya ev yapamazsınız. Kadastral yola 25 metreden küçük bir cephesi varsa tarlaya yine ev yapamazsınız. Ova sınırları içerisine alınmış arazilere, tarlalara büyüklüğü ne olursa olsun ev yapamazsınız. Tarlanız 5000 metrekarenin üzerindeyse, yani üzerine yapacağınız 150 metrekarelik bir yapı inşa edecekseniz tarlanız 5150 metrekare olmak zorundadır. Ayrıca yapı komşu parsel ve kadastral yola belli bir mesafeler içerisinde olma zorunluluğu vardır. DSİ tarafından sulama için ayrılmış araziler, bu bölgede DSİ'nin yapmış olduğu bir çalışma varsa araziniz kaç metrekare olursa olsun, yola ne kadar cephesi olursa olsun bu tarz yerlere ev yapamazsınız. Sit alanı içerisinde büyüklüğü ne olursa olsun, yola cephesi ne olursa olsun, ne kadar bazı şeyleri karşılasa dahi yapı yapamazsınız.